Yalnız Fırlak kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size link kısaltma botu nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar açıklama kısmında vermiş olduğum linkten gerekli programları yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra arkadaşlar işimiz herhangi bir link kısaltma sitesi. Ben Short ST kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ben bu siteyi kullanacağım. Yani buraya kanalımın linkini kısaltacağım arkadaşlar. O linki alacağım. Onun üzerinden yapacağız. Yani onun üzerinden göstereceğim. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar Google Chrome'a giriyorsunuz. Girdikten sonra buradan kısa yol ekle bölümüne giriyorsunuz. Oraya alt kısmına herhangi bir şey yazabilirsiniz, fark etmez. Yapıştırıyorsunuz böyle. Bitti dedikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi linkimiz buraya ekleniyor arkadaşlar. Şimdi yapmış olacağımız işlemlere geçiyoruz. Arkadaşlar açıklama kısmına bu programın linkini vereceğim. Buradan Evaluation'a basıyorsunuz. Bunu kapattıktan sonra arkadaşlar tekrardan Chrome'a geldikten sonra bu VPN'in yani uzantının linkini de açıklama kısmına vereceğim. Siz oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani uzantı olarak Chrome'a ekleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi sayfayı kapatalım. Buradan bunu kapatalım. Record kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar bizim işlemlerimizi tekrarlayacak. Buradan record'a basıyorsunuz. Bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi buradan VPN'i seçtikten sonra arkadaşlar, yani bir ülkeye bağlandıktan sonra kendi linkimize tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada sağ üstte bulunan yerden 5 saniye bekleyeceksiniz. 5 saniye bittikten sonra arkadaşlar 3-4 saniye daha bekleyin. İnternet hızınıza göre bu geç yüklenebilir. O yüzden 3-4 saniye daha bekledikten sonra reklam geçme butonuna basıyorsunuz. Burada da bir 4-5 saniye bekledikten sonra arkadaşlar bu sağ üstte bulunan VPN'i kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra komple siteyi kapatıyorsunuz ve stop recording'e bastıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim işlemlerimizi tekrarladı. Buradan bakiyenizi kontrol edebilirsiniz. Bir 2 dakika falan geç yansıyor o yüzden arkadaşlar. Şu anlık benim yansımayacak. Bir sonraki işlemde yansır arkadaşlar. Her neyse biz asıl olayımıza dönelim. Buradan play'e basalım. Görmüş olduğunuz gibi bizim yaptıklarımızı tekrar edecek arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi Chrome'a girmiştik. Buradan VPN'i arkadaşlar bir tane ülke seçtikten sonra buradan Fransa'yı seçiyor. VPN otomatik şu an kendisi yapıyor arkadaşlar. Ben ellemiyorum. Buradan tekrardan linkimize giriyor. Burada arkadaşlar yaklaşık bir 8-9 saniye kadar bekledikten sonra sağ üstte bulunan butondan reklamımızı geçiyoruz.
İşlemler çok basit arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparak para kasabilirsiniz. Günde 250-300 TL'ye kadar yapabilirsiniz ama ödeme alabilir misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Sitenin şeyine bağlı, yani insifiyetine bağlı, anlatamadım ama buradan VPN'i kapattıktan sonra arkadaşlar siteyi kapatıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar tekrarladı. Arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadar da size bu şekilde yaparak para kazanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yeniledikten sonra paramız arttı arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.